Endometriozis. Mesela baş ağrıları geldi aklıma. Gene var mı onda da?
Hı hı.
Ya da başka böyle hani şu şu hastalıklar.
Var tabii. Kronik baş ağrılarında, migrenlerde, migrende, işte küme baş ağrıları, gerilim tipi baş ağrıları gibi birçok baş ağrısında gene sistemik bir sorun var. Örneğin hormon bozukluğu var çoğunda.
Yine hormon bozukluğu olabilir.
O nedenle biz başka enjeksiyonlar da kullanıyoruz. Hastanın ağrısının olduğu bölgeye enjeksiyon yapmakla birlikte hormonal sisteme etki edecek bölgelere de enjeksiyonlar yapıyoruz. O zaman düzelmeye başlıyor hasta. Diyor ki işte ilk bir iki seans ağrının olduğu yere yapıyoruz. Sonra başka uzak noktalara gidiyoruz. Ne alaka diyor hasta. Aynı burada anlattığım gibi ona da anlatıyorum mekanizmayı. Bu uzak noktaya yapmamızın sebebi aslında sistemi etkilemek, sistemdeki tıkanıklıkları açmak diyorum. Burada hormon sistemi bir numaralı baş ağrılarında. Çünkü dikkat edin kadınlarda daha sık.
Ve adet döneminde çok sorun yaşıyorlar.
Ve menopoza girdikten sonra azalıyor ağrılar. Genellikle yüzde doksan azalır. Neden? Burada bir hormon sorunu olduğunu anlıyorsunuz buradan. Hani geri dönüş...
Yine östrojen karıştırıyor.
Östrojen dominansını diye.
Evet, işi, işi, işi karıştıran östrojen sizin ana alanınız.
<laughs> Senin hormonların diyerek.
Evet.